Merhaba davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye yolculuğumuza Batman merkezden devam etmekteyiz. Yanımda çok değerli Ümran Bey var. Hadi hep birlikte kendilerini tanıyalım. Sonra burada vermiş olduğu hizmetleri hep birlikte öğrenelim. Ümran Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Batman'a.
Hoş bulduk. Ümran Bey, biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben 1977 Batman doğumluyum. 20 senelik tekstil hayatımı İstanbul'da sürdürdüm. Son birkaç senede de Batman'da çiftçilerimize hizmet vermekteyim.
Çok güzel. Peki buranın kuruluş bir hikayesi var mı? Nasıl kuruldu burası?
Bu yaklaşık 20 sene önce rahmetli abim tarafından kuruldu. Hububat üzerine. Daha sonra benim gelip buraya yerleşmemle beraber biz tarım aletleri grubuna da girdik. Çiftçilerin talepleri doğrultusunda.
Çok güzel. Peki şunu sormak istiyorum. Burada vermiş olduğunuz hizmetler tam olarak nelerdir? Neler yapıyorsunuz burada?
Şimdi burada daha çok biz ikiye bölebiliriz. Bir hububat, bir de tarım aletleri. Hububat ürünlerin alım satımı, bir de eleme tesisimiz var burada. İsteyen analizi yüksek çıkan mercimek olsun, buğday olsun, bunları eleme tesisine geçirip analizlerini düşürüyoruz ve Toprak Mahsulleri Ofisi'ne bunların kabul edilmesini sağlıyoruz. Ayrıyeten isteyen çiftçilerimiz ürünleri iyi olmadığı zaman buraya getirip burada eleme tesisine geçirdikten sonra tohum yapıyoruz. Maliyetini düşürüyoruz. Çiftçilerimiz bu yüzden yüksek fiyata tohum almamış oluyor.
Çok güzel. Peki şunu sormak istiyorum. Hubat tam olarak nedir?
Hububat dediğimiz buğday, mercimek, mısır, arpa, nohut, baklagil grubu ayrıca.
Çok güzel. Peki alım satım yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi alım satım yaparken zaten çiftçiler ürünün belli bir kısmını getiriyor. Biz burada analizden geçiriyoruz. Analizlere göre fiyat veriyoruz. Bu analizler sonucunda ürün alındığı zaman biz de Antep olsun, Mersin olsun fabrikalara gönderip orada satıyoruz ürünlerimizi.
Peki sadece Antep bölgelerinde mi yoksa Türkiye genelinde de yapıyor musunuz bunu?
Genelde Antep, Mersin o yöreye gidiyor. Çünkü orada da yurt dışına ihracat oluyor bu ürünlerimiz işlendikten sonra.
Peki ürün kalitesini nasıl sağlıyorsunuz burada?
Burada bizim analiz makinalarımız var. Analizden geçiriyoruz. Ona göre fiyat belirleniyor zaten.
Çok güzel. Peki güveni nasıl sağladınız bu alanda?
Güven şimdi bu rahmetli abimden gelen 20 senelik bir güven söz konusu. Çünkü sadece burada makinelerden geçiyor. Yani müşteriye bir yamuk yapma ihtimalimiz yok. Çünkü makine analizi kendisi yapıyor. Çiftçimize fiyat veriliyor. Çiftçi vermezse zaten gidip piyasayı geziyor, fiyat alıyor zaten. O yüzden zaten güvenli olup olmadığını ona kendisi karar veriyor.
Peki makineler bozulduğu zaman tekrar arkasından devam ediyor musunuz bakımlarına?
Tabii ki periyodik bakımları söz konusu makinalarımızın yani.
Peki şunu sormak istiyorum. Kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz burada?
Burada kışın işler düştüğü için işçi sayımız azalmakta ama yazın 15 kişiyle hizmet veriyoruz. Günlük eleme tesisimiz günlük olarak 50 ton kapasitemiz vardır.
Çok güzel. Peki şunu sormak istiyorum. Bu alandaki hedefleriniz nelerdir?
Ya şimdiki hedefimiz bu bir tesis, bir ticarethane. Ondan sonra çiftçinin memnuniyetini sağlamak. Çünkü çiftçiyi memnun, çünkü artık dünya artık o kadar ekonomi üzerine, tarım üzerine gelişiyor şu anda. Savaşta artık ekonomi üzerine yapılmakta, tarım üzerine yapılmaktadır. Amacımız hem çiftçimize sunduğumuz aletler olsun, tesiste yaptığımız eleme de olsun, çiftçimizin verimliliğini arttırmak, çiftçinin verimliliğini artırıp maliyetlerini düşürebilmek. Mesela tarım aletlerimizde o konuda her ay bir fuara gidiyoruz. Yeni çıkan teknoloji tarım aletleri alıyoruz. Bunu çiftçilerimize sunuyoruz en düşük maliyetlerle. Ve güncel olarak da piyasayı takip ediyoruz. Mesela çiftçilerimize sunduğumuz tarım aletlerini mesela biz genellikle Konya bölgesinden alıyoruz. Çünkü sanayi orada geliştiği için yerlilik belgelerinin olmasına dikkat ediyoruz. Hem yerli sanayimize destek vermiş oluyoruz hem de çiftçimiz gelip burada ÇKS üzerinde tarım aletini aldığı zaman %75 faiz indirimden bankadan yararlanmış oluyor.
Çok güzel. Peki şunu sormak istiyorum. Diğer firmalardan sizi ayıran özellikler nelerdir? Sizin farkınız nedir bu alanda?
Farkımız şu, dediğim gibi 20 senelik bir güven söz konusu, artı teknoloji takip ediyoruz. En uygun fiyata maksimum çiftçimizi kar etmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Çok güzel. Peki sizlere nasıl iletişim sağlanabilir?
Bizde çiftçilerimiz genelde bölge olarak çok tanınmış bir tesisimiz var. 20 seneden dolayı gelen bir şey var. Bir de yol üstünde gelen giden çiftçimiz zaten buraya giriyor tesisimize. Ondan sonra bir kere alışveriş yaptıktan sonra zaten zamanda ödemesini aldıktan sonra güven kendiliğinden geliyor.
Aslında herkes sizleri tanıyor. Kolaylıkla ulaşım sağlanabilir aslında sizlere. Peki son olarak buradan değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi müşterilerimizi hepsini buraya bekliyoruz. Yeni çıkan teknolojik ürünler konusunda bir fikir sahibi olmalarını istiyoruz. Gelip yerinde görmelerini istiyoruz. Ayrıyeten yan tarafımızda zaten tarlamız var. Tarım aletlerimizi orada deniyor çiftçilerimiz. Denemeyenler de gelip burada deneyebilirler. Tohum tesisimizde gelip denemelerini yapabilirler. Gelip gübremiz var, gübremizi burada alabilirler. Ayrıyeten bütün tarım aletlerimiz, tarla grubu olsun, bahçe grubu olsun, gelip teknoloji yerinde görüp ondan sonra almalarını istiyoruz biz.
Öncelikle verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ve bu alanda başarılarınızın devamını dilerim.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.